Bir can verip de ölsem ağzına vermem diyordu, verdi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Eray'la <laughs> Elay God'la <laughs>
Hoş bulduk reis.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi C S iki yoldaş Eray var yanımda. Hoş geldin Eray.
Hoş buldum Alperen. Nasıl hissediyorsun bugün kendini?
Ben bugün kendimi çok iyi hissediyorum. Sen nasıl hissediyorsun? Sorduğun için teşekkür ederim.
Seni ilgilendirmez biliyorsun değil mi?
Ama sen sordun.
Ben seni sordum. Sen beni ilgilendirsin, ben seni ilgilendiririm.
Tamam, sen niye öteki tarafa bakmazsın peki?
Sesini kesmediğin sürece sen diyaloğu
Kesmeyeceğim. Öteki tarafa bir look. Sen mi attın o grafitiye?
yok.
Bir tane H S atmam lazım sana. Ölme.
Lan!
Aa.
Bu elindeki kaç dolar?
İki buçuk.
Harbici misin?
Darbiciyim.
Ulan senin şansına boşaldı.
Öyle şans şaka mısınız ya?
Ay şaka mısınız?
Bak böyle bir anda oturuyordum, tamam mı? Dedim ben hamileyim.
Alper'in şansına boşalınca ben.
Dedim ben hamileyim.
Alper yanlışlıkla senin şansına boşalınca.
Ne?
İstemeden senin şansına boşalıyor.
Flash benge dance. Flash flash flash. Bu burası siyah ama amcamlar dedi. Viva plaknya bu şavra legun legun. Legun şavra. <laughs> League of Legends yazsana kardeş. Ben hile miyim? Onu bir söyle bana.
Diğer salağı al. Bundan sonra karar vereceğim.
Yer gerizekalı neredeyse gayrı. <laughs> Neredeyse gayrı. Uuu. Sende var mı öyle şeyler?
Binde bir yani.
Ha. <laughs> Karaciğere saplanmış diye geçen. Unutamıyorum ya Allah.
Unutamıyorum, unutamıyorum. Uy.
Oy, dürbünlü silah saatin gelmiş. Deliği de geçeyim.
Gayrı.
Ahaha, nice V H. O M G.
Lol. Lol. Ligo of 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 legend.
<laughs> How you know we are V H. Doğru mu yazdım lan? Onayla beni.
Evet.
Hop, XANTARES Piyek. Ben birinci XANTARES olacağım.
Niye?
Birinci XANTARES. Nerede bu adam ya?
Aa sadece bir canı var lan. Ölmedim o. Öldür daha kesin al güzel kostüm.
O ne?
O altı.
Vuramayacak ki.
Niye?
Bak. Aa! Ne oğlum vurdum.
Geçen hafta.
Videodan izlersin. Yarın.
Geçen, geçen hafta burada oldu.
Sabah beşte izlersin.
Adam, adamları kedi ettim. Baksana miyavlatıyor.
<laughs> Oo, kör vuruş diyorsun. Şaka değilsen. Vur o adamı.
Yapamam.
Geliyorum vur onu. A K at bana, A K at. Sürükle A K. <laughs> Çok zor ya.
Easy yazacak bana yazdım.
Çok kolay ya.
Bol.
<laughs>
Ben geçen, geçen bir boltalamışım görmen lazım.
Allah.
He.
Burada. Bura bir bu arada.
Vuramıyorum.
Oğlum adamlar boost yapmış, üste çıkmış, ne yapacağımı şaşırdım ya. Birinin canı üç. Diğerinin elli iki. <laughs>
Kanka öldü öldü öldü. Hiç söylemiyorum. Bak. Ben daha az köpek.
Diğerini de vurdum. Bir iki mermi attım yani. Eko mu kalalım sonraki el? Onu mu diyorsun? Yak falan bakma oğlum, süre bitey zaten. Don't pick. Soldan geliyor. <laughs> Helal. Attığı yere bir bakar mısınız?
Bak. Bunlar bana
Adam yana yana geçti, vurdum ölmedi la, hile la bu. Easy.
taktiği kes. Sus.
Okay. Will we... <laughs> Birinin canı çok az. Birine hiç vurmadım. Oradan inceden de bakışıyor ya bir de. Ona bitiyorum. Diğerine hiç vurmadım.
Ne?
Aa, adam B.
Ranka verdiğim canı adamlar.
God Ranks.
Rütbeman evet.
Bakma lan buraya. Bakma. A K var birinde, vurmadım hiç.
Aha.
Ha, hani bunlar büyük hoca ya. Bunlar farklı düşünür ya. Sol beki sağ bek koymuş.
Kes.
Global yazılım kullanıyorum. dört üç easy. Easy. Bana bir grafiti versene ya. Fakirim.
Sesimi kessene.
Bana demediğini varsaymak.
Sesimi kes dedim.
Yok. Oradalar mı?
Buradalar.
Geliyorum. Don't die. Osmanlı comeback.
Doğru lan. Doğru lan.
Nerede lan? Hani bu büyük hoca ya.
Nerede?
Hani bu farklı düşünür ya. Boostluyorlar galiba. Orada mı lan? Aa.
Yok arkada.
Tamam.
Ama vurdum biraz.
İzle.
Yarı canı falan var. Low. Low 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 çık. Oy.
Danteris Peak diyorlar.
Vallahi bir canı varmış adamın.
<laughs> Evet, bir can vurmuşsun ya onu. Aa, oradan birbirimizi boostlasak görür müyüz lan? Buradan zıplanıyor mu acaba? Zıplanıyor galiba. Helal.
Arkada bir dakika.
Eğil.
Geldim.
Ha. Open the door. F B I open the door. Open the geri zekalı.
Oha kanka şakası söyleyip iki tane vurdum.
<laughs> İkisi de nereden gitti ki?
Onu bilmiyorum da.
Evlat. Evlat.
Onu bilmiyorum ama Tek nine'ın çok güzel bir şey olduğunu bilmiyorum.
Önce sana.
Bu kadar iyi olduğunu bilmiyorum.
Önce sana.
Kaç kişiden duymuştum böyle bir şey de.
Vallahi. Yoksa şakacıktan mı değilsen? Arkadaşlar Elo Nova üç bu arada. Boost atmadık kendimizi.
Furkan abinin buz attığın günleri hızlı unutmuşsun.
Kimin?
Furkan abinin buz attığın günleri. Çıkar kelleni de.
Allah unutuyorum. O hani bu büyük hoca ya. <laughs> O Galil var adamda. Helal lan, aldın.
<laughs> Tarıyor.
<laughs>
Köpek gibi taradım oğlum bize mi?
Hani bu büyük hoca ya.
Easy.
Hani bu farklı düşünür ya.
Oh.
Bana bir şey atsana A K. Flash at bari bir tane. Yani benim atabileceğim şekilde at. Sen flash'ını attım. Ananı avradını. Körüm.
Öldün mü?
Öldüm mü?
Mala bak bilerek arkaya gidiyor.
Oğlum flash yedim, ne yapayım? Dalayım mı?
Ben yedim ama öldürdüm niye?
Ben de öldürdüm.
Tamam da ben öldükten sonra.
Tamam. Ha, bunu B tarafına atsam şöyle kurulur mu?
Ah bak Oluyor.
Yemin.
Bak şey, ee, vaktinde gelmeyen hiçbir şeyin önemi yok. Mezar ne anlar çiçekten.
Ölüm yaşayanlar içindir. <laughs> Ölenler zaten ölmüştür. Misalinden mi?
Öyle bir şey.
Bir dakika, bir dakika. Flash attım. Ört kafanı. Gözünü. Eğil bir şuraya. Arkam var lan. Öyle bir duymaktayım sanki oğlum, ben mal mıyım?
Zaten shift basan dövüyorlar. Ona göre oyna.
Tamam hadi.
Mal.
Seni dövecekler mi? İzle bak, XANTARES P iki gör. Bak bence adam şuradadır. Abi XANTARES P iki attık da neye yaradı? Ah! İzle.
Sen yedin bu arada ya. Baş. Mal.
Hile. Nice. Nice. Ve <laughs>
Ya oğlum bunları bir Pako'yu kandırdım gene bak. Sen shift basacak kadar top oldun mu lan sen? Sen nerede kadar top oldun hiç anlamadım ben seni.
Helal.
Flash atıyorum bakma.
Ben de attım bakma. Sen de attım bakma. <laughs> Ne zaman bitiyor bunlar?
Smoke attım bakma. Alper smoke bak. L C smoke.
Oha gap.
Gel.
Adama bir tane vurdum bu arada.
Nerede?
Hemen öğrenelim.
Ha, so arkanda lan.
Oğlum desene solda diye. Dönüp vurayım.
Abi sen niye, sen niye şuraya bakarak kuruyorsun ki? İnsan bir soluna bakar değil mi?
<laughs>
Engelli piç.
Bana demedin.
Sana dedim.
Demedin. <laughs> Bana deseydin ölürdün.
Seni taşımaktan bıktım artık herel herel ya.
Şuraya bir çömsene. Buradan bakılıyor mu ki?
Bakın.
E kaç ki? Oha elli bir canım kaldı adam.
Üç kere denedim. Sıkmaya devam et, sıkmaya devam et, sıkmaya devam et.
Şarjör.
Zaten bir kere sen malsın. Dönmek de hata. Ha?
Aa harbi gördüm. Hani bu büyük hoca ya. Hani bu farklı düşünür ya. Diğerine vuramadım lan hiç.
İkisi de orada mı?
Değil. Şarjörü çıkarıyor ya bir de. Emmoğlu. Adamda M dört A bir S var. Halal. Alo.
Alo.
Evet arkadaşlar, videoda görüşürüz.
Alo.
Evet.
Alo.